Tanrı ne kadar yüce! Her şeyin üstünde güçlü ve görkemli. Gökler yüceliğini beyan eder. Gökyüzü onun ellerinin ne kadar harika işleri olduğunu gösterir. Gün be gün onu anlatır. Gökyüzü her gece onu tanıtır. Gökleri yaratırken Tanrı yeryüzünü de yarattı. Ve yerin tozundan insana şekil verip ona hayat nefesini üfledi. Sevgi Tanrısı insanoğluyla ilişki kurabilmek için erkeği ve kadını kendi benzerliğinde yarattı. Böylece başlangıçta onlar Tanrı'ya saygı gösterip onu onurlandırdı ve Tanrı'yla uyum içinde yaşadı. Şeytan kadını yasaklanmış meyveyi yemesi için ayartana kadar bu böyle devam etti. Kadın meyveyi erkeğe verdi ve o da yedi. Meyveyi yemekle insanoğlu Tanrı'ya isyan etti ve kendi yoluna gitti. Bu günahın sonucu olarak insanoğlu Tanrı'dan ayrıldı ve Aden bahçesinden kovuldu. Ama Tanrı yine de insanoğlunu sevdi. Yarattıklarından ayrı kalmak hiçbir zaman Tanrı'nın isteği değildi. Ama insanoğlunu günahı için cezalandırmazsa Tanrı nasıl kutsal ve mükemmel adalet kaynağı olabilirdi? Kutsal kitabında Tanrı dünyayı yargıdan kurtarma tasarısını açıklar. Bu tasarının yerine geldiğini gören ilk insanlardan biri İbrahim'di.
İbrahim doğru bir kişiydi. Tanrı onu kutsayacağını ve soyunu denizdeki kum ve gökteki yıldızlar kadar çoğaltacağını vaat etti. İtaatini görmek için Tanrı İbrahim'den oğlunu kendisine bir sunu olarak kurban etmesini istedi. İbrahim Tanrı'ya güvendi ve ona itaat etti. Ama oğlunu kurban etmek için bıçağı kaldırdığında Rabbin meleği ona engel oldu. İbrahim'in Tanrı'dan korktuğunu ve ona itaat etmeye hazır olduğunu gördü. Sonra İbrahim boynuzlarından çalılara takılmış bir koç gördü ve oğlu yerine Tanrı'ya onu sundu. Böylece Tanrı İbrahim'e günah için geçici bir kurban olarak bir kuzu ya da benzeri bir hayvanın sunulması gerektiğini gösterdi. Ta ki Tanrı'nın insanlığın günahlarının cezasını ödemek için sağlayacağı son kurbanı gönderene kadar. Günahın insanlığı Tanrı'dan ayırmasına karşılık sunulan kurban bozulmuş ilişkiyi düzeltecekti. Kutsal yazılar dünyanın günahları için ölmek üzere gelecek olan son kurbandan bahseder. Tıpkı koç İbrahim'in oğlunun yerini aldığı gibi gelecek olan da insanlığın yerini alacaktı. Öyle ki insanlık bağışlansın. Kimileri gelecek olan bu kişiye Mesih diyordu. Dünyayı Tanrı'yla sonsuza dek barıştırmak üzere gelecekti.
Mesih gelmeden yüzlerce yıl önce peygamberler onunla ilgili birçok ayrıntılı ön bildirilerde bulundular. Yeşaya peygamber Mesih'in doğumunun mucizevi olacağını söylemişti. Bakire bir kız gebe kalacak ve ruhsal anlamda Tanrı'nın oğlu olacak bir çocuk doğuracaktı. Mika peygamber Mesih'in Beytlehem'de doğacağını söylemişti. Zekeriya peygamber de Mesih'in Yeruşalim'e bir sıpaya binmiş olarak gireceğini ve Yahuda tarafından ihanete uğrayacağını söylemişti. Yeşaya, Mesih geldiğinde neler yapacağı konusunda peygamberlikte bulundu. Rabbim meshettiği kişi yoksullara müjdeyi iletecek, yüreği ezik olanların yaralarını saracak, tutsaklara serbest bırakılacaklarını ve Rabbin halkını kurtaracağı anın geldiğini ilan edecekti. Peki kimdi bu Mesih? İlk yüzyılda İsa adlı bir peygamber ortaya çıktı. Bazıları peygamberlerin söz ettiği kişinin o olduğunu düşündü. Bu olabilir miydi? Hayatı onun hakkında yapılan peygamberlikleri tamamlıyor muydu? İsa bir peygamberden öte miydi? İzleyecekleriniz görgü tanıkları tarafından kutsal yazılarda kaleme alınmış hikayesidir. İsa'nın rolünü bir oyuncu üstleniyor. Hiçbir oyuncu İsa'nın rolünü oynamaya layık olmasa da bizim onun hayatını anlamamız ve hayatından öğrenebilmemiz için birisinin onu oynaması uygun görüldü.